Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Nisan Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi yarın borsamızda tatil sebebiyle işlem yapılmayacak arkadaşlar. Bu videonun içerisinde bayağı bir hedef fiyat sizlerle paylaşacağım. Önce şirket haberleriyle başlayalım. Reysaş Taşımacılık kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada S P K bu sermaye tavanı artırımını onaylamıştı. on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde S P K onaylamıştı. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı on beş milyar oluyor. Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'nde de ilan edilmiş arkadaşlar. E, Reysaş Taşımacılığın sermaye tavanı iki milyardan on beş milyara çıkmış. Bugün bist yüz endeksindeki işlem hacmi de seksen dört milyar T L oldu. Düşük bir işlem hacmiyle günü de yüzde sıfır nokta bir düşüşte kapattı endeks. Yine şirket haberlerinde Maçkolik'in yeni iş ilişkisi haberi var. Burada reklam satış sözleşmesi. Burada şirketimizle Fransa'da mukim yüzde yüz bağlı ortaklığımız TivaWeb ile Fransa'da yerleşik ve hisseleri borsada işlem görmekte olan F D J United'ın yine Fransa'da mukim yüzde yüz bağlı ortaklığı La Franchise arasında reklam satış sözleşmesi imzalanmış olup ilgili iş ilişkisinden iki bin yirmi beş yılı için bir milyon euro üzeri gelir elde edilmesi bekleniyormuş. F D J United iki bin yirmi dört yılında üç nokta bir milyar euroluk hasılatı ile Fransa'da pazar lideri konumunda olup ileride gerçekleşmesi muhtemel Fransa dışı işbirliklerimiz ile de operasyonumuza olumlu katkıların büyüyerek devam etmesi hedeflenmektedir denmiş arkadaşlar. Diğer haber Borusan'ın kar payı haberi var. Borusan Yatırım ve Pazarlama A Ş. Burada hisse başına nette, burada işlem gören B grubu hisse başına nette kırk dokuz T L yetmiş sekiz kuruş kar payı ödemesi yapacak şirket. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş, ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarihte yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş. yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde nakden ödenmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Burada toplamda brüt bir milyar altı yüz kırk yedi milyon yüz seksen beş bin T L kar payı dağıtımı yapılacak. Uşak Seramik'in sermaye tavanı artırım haberi var. Uşak Seramik de S P K'dan yirmi bir Nisan'da onay almış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı beş milyar olacak. Yani yüzde dört yüz oranında sermaye tavanını Uşak Seramik artıracak. S P K tarafından onaylanan ekteki esas sözleşme tadili içinde Ticaret Bakanlığı'na başvuru yapılacakmış. Diğer haber, e, kar payı haberi Bosch fren sistemlerinin Bosch fren sistemleri kar payı ödemesi yapmayacakmış.
Burada arkadaşlar yönetim kurulunun kar dağıtımı yapılmamasına ve dağıtılmayan karında Türk Ticaret Kanunu'nun ilgili hükümleri uyarınca olağanüstü yedek olarak ayrılmasına yönelik teklifi yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihli Olağan Genel Kurul toplantısında kabul edilmiş. Pegasus'un finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Pegasus birinci çeyrek finansallarını sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklamayı planlıyor. Orçay, Ortaköy Çay Sanayi'nin sermaye artırım haberi var. Burada bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. yüzde dört yüz oranında bir bedelli sermaye artırımı. Rüçhan kullanım tutarı üç yüz yirmi milyon T L. Mevcut sermaye seksen milyondan dört yüz milyona çıkacak. Orçay yüzde dört yüz oranında bedelli sermaye artırım kararı aldı. Yani bu şirkete yatırım yapanlar ya da yapacak olanlar bu haberin devamını muhakkak takip etsinler. Sasa Polyester'in pay geri alım haberi var. Sasa e, Nisan ayı içerisinde iki bin yirmi beşte ilk Nisan'da alıma başladı. Burada on beş Nisan'da yirmi milyon lot aldı. on altı Nisan'da yine yirmi milyon lot aldı. on yedi Nisan'da otuz milyon lot aldı Sasa. on sekiz Nisan'da on milyon lot geri aldı. yirmi bir Nisan'da on altı milyon iki yüz elli bin lot geri alım yaptı. Bugün de yani yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde de Sasa Polyester on sekiz buçuk milyon lot pay geri alımı yaptı. İşlem fiyatı ortalama dört T L sıfır dokuz kuruş. Sasa paylarını geri toplamaya devam ediyor. Koray Gayrimenkul'ün kar payı dağıtım haberi var. Koray Gayrimenkul kar payı dağıtımı yapmayacak arkadaşlar. Burada genel kurul toplantısında yönetim kurulumuzun kar dağıtımı yapılmaması teklifi genel kurul tarafından kabul edilmiş. Söktaş Tekstil'in bir özel durum açıklaması var. İştirak şirketimizin üretim faaliyetlerini durdurma kararı hakkında. Burada açıklama şöyle: şirketimizin yüzde kırk oranda iştirak ettiği yabancı sermayeli Fabula Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş Yönetim Kurulu verimlilik ve karlılık değerlendirmeleri sonucunda şirketin üretim faaliyetlerinin durdurulmasına karar vermiştir denilmiş haberde. Şimdi BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri bugün dört yüz doksan bir milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA'nın bugün nette en fazla aldığı hisse Türk Hava Yolları hissesi olmuş. Türk Hava Yolları'nda net alış bir milyar yüz milyon T L. Akbank hissesinde net alış yedi yüz otuz yedi milyon T L. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış yüz seksen milyon T L. Tekfen Holding hissesinde net alış yüz elli altı milyon T L ve Türkiye İş Bankası hissesinde net alış yüz kırk nokta dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Bugün pay geri alımı yapan şirketlerde de on altı ya da on yedi şirket pay geri alımı yaptı. Hareket Proje ortalama elli sekiz T L'den yüz bin lot pay geri alımı yaptı. Ahlatçı Doğalgaz ortalama yirmi bir T L seksen dört kuruştan üç yüz altmış bin lot pay geri alımı yaptı.
Net Holding otuz altı T L yetmiş sekiz kuruş ile otuz altı T L doksan altı kuruş fiyat aralığından yirmi beş bin lot pay geri alımı yaptı. Enerji Enerji ortalama dört T L kırk altı kuruştan iki yüz seksen dört bin sekiz yüz otuz lot. D C T Trading Dış Ticaret A Ş otuz altı T L doksan dokuz kuruştan yirmi bir bin yedi yüz yetmiş bir lot. Akfen Gayrimenkul bir T L seksen dokuz kuruştan iki yüz bin lot pay geri alımı yaptı. Akfen İnşaat on dokuz T L kırk kuruş ile on dokuz T L kırk üç kuruş fiyat aralığından kırk bin lot. Sasa Polyester dört T L sıfır dokuz kuruştan on sekiz milyon beş yüz bin lot. Global Yatırım Holding altı T L altmış yedi kuruştan dört milyon beş yüz seksen bin lot. C V K Maden ortalama on bir T L otuz iki kuruştan üç yüz elli bin lot. Özderici Gayrimenkul beş T L yirmi kuruş ile beş T L yirmi beş kuruş fiyat aralığından iki yüz otuz beş bin üç yüz iki lot. Mercan Kimya on yedi T L yetmiş altı kuruştan seksen üç bin dokuz yüz altmış dört lot. Gedik Yatırım yedi buçuk T L'den üç bin sekiz yüz elli dokuz lot. Boğaziçi Beton yirmi dört T L kırk iki kuruştan yüz bin lot. Akfen Yenilenebilir Enerji on yedi T L yirmi bir kuruş ile on yedi T L yirmi üç kuruş fiyat alanından on beş bin lot. Alarko Holding'de ortalama doksan yedi T L'den altı yüz on altı bin sekiz yüz elli bir lot pay geri alımı yaptı. Akdeniz Yatırım Holding'in sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da mevcut kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı iki milyar beş yüz doksan dokuz milyon T L olacak. S P K başvuru tarihi yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş. S P K'ya bugün başvuru yapmışlar. Denizbank finansallarını açıkladı. Bankalar da bu hafta, e, finansallarını açıklamaya başlıyor. Denizbank'ın iki bin yirmi beş birinci çeyrekteki net karı on iki milyar üç yüz elli iki milyon T L oldu. Denizbank'ın iki bin yirmi dört birinci çeyrekteki net karı on bir milyar altı yüz elli yedi milyondu. Yani iki bin yirmi dört birinci çeyreğe kıyasla net karında yaklaşık burada herhalde beş yüz milyon civarında bir artış var arkadaşlar. Yine sizlerle kurumların hisselerle ilgili hedef fiyat seviyelerini paylaşacağım. Bayağı bir hedef fiyat var. Hepsini paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunları Excel tablosuna da işliyorum. Yani bilgisayardan yayın yapmaya başladığımda Excel tablosunda bunları sizlerle muhakkak, e, paylaşacağım tekrar. Şimdi Gedik Yatırım Enerjisa için hedef fiyatı yetmiş sekiz T L yirmi dört kuruş tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Çimsa için hedef fiyatı kırk altı T L yirmi dokuz kuruş tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Coca-Cola içecek için hedef fiyatı seksen dört T L yirmi kuruş tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Bimas için hedef fiyatı altı yüz kırk beş T L tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Arçelik için hedef fiyatı yüz elli sekiz T L kırk iki kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Anadolu Grup Holding için hedef fiyatı üç yüz yetmiş beş T L doksan sekiz kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Akiş G Y O için hedef fiyatı sekiz T L yirmi yedi kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Ülker için hedef fiyatı yüz altmış bir T L olarak korumuş. Tavsiyesini de endekse paralel getiriden endeks üstü getiriye yükseltmiş. Yine Gedik Yatırım Turkcell için hedef fiyatı yüz otuz dokuz T L yetmiş sekiz kuruş, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Türk Traktörü için hedef fiyatı yedi yüz seksen altı T L otuz yedi kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Türk Hava Yolları için hedef fiyatı dört yüz seksen T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Tofaş için hedef fiyatı iki yüz otuz dokuz T L otuz dokuz kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım T A V Havalimanları için hedef fiyatı dört yüz iki T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Tab Gıda için hedef fiyatı üç yüz T L elli altı kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Otokar için hedef fiyatı beş yüz seksen T L'de tutmuş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Orge Enerji için hedef fiyatı yüz kırk dört T L elli üç kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Migros için hedef fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Mavi Giyim için hedef fiyatı yüz otuz T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Logo Yazılım için hedef fiyatı yüz otuz T L, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Lokman Hekim Engürü Sağ için hedef fiyatı on yedi T L dört kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Koza Altın için hedef fiyatı otuz T L yirmi iki kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Koza Anadolu Metal için hedef fiyatı doksan T L yirmi sekiz kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Koç Holding için hedef fiyatı iki yüz elli üç T L elli beş kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Kocaer Çelik için hedef fiyatı yirmi T L elli üç kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Gedik Yatırım Kardemir D için hedef fiyatı kırk T L elli dört kuruş, Tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Goodyear için hedef fiyatı on sekiz T L yetmiş altı kuruş. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı bin doksan sekiz T L elli altı kuruş. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş ve Gedik Yatırım Ereğli için hedef fiyatı otuz bir T L elli sekiz kuruş ve tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş arkadaşlar. Yine hisse değerlendirmesinde Alnus Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatını yirmi beş T L otuz kuruş ile tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Ziraat Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatını yirmi altı T L yirmi üç kuruştan yirmi altı T L otuz üç kuruşa yükseltmiş ve tavsiyesini al olarak korumuş. Türkiye Sigorta biliyorsunuz finansallarını açıklamıştı. Rekor bir bilanço açıkladı. Bilanço sonrasında kurumlar hisse ile ilgili hedef fiyat seviyelerini paylaşıyorlar. Yine Ak Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatı yirmi dört T L yedi kuruştan yirmi yedi T L iki kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. İntegral Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatını yirmi üç T L sekiz kuruştan yirmi yedi T L on kuruşa yükseltmiş. Yine Oyak Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatını yirmi üç T L, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Deniz Yatırımı'nda Türkiye Sigorta için hedef fiyatı yirmi sekiz T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Tera Yatırım'da Türkiye Sigorta için hedef fiyatı yirmi yedi T L on altı kuruştan yirmi yedi T L on dokuz kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Zorlu Enerji için hedef fiyatını altı T L on beş kuruştan dört T L elli beş kuruşa düşürmüş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Tüpraş için hedef fiyatını iki yüz yirmi bir T L altmış dört kuruştan yüz seksen sekiz T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Tekfen Holding için hedef fiyatını doksan bir T L yetmiş yedi kuruştan yüz on altı T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Sabancı Holding için hedef fiyatını yüz altmış beş T L yetmiş iki kuruştan yüz altmış altı T L sıfır sekiz kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Brisa için hedef fiyatını yüz dokuz T L seksen bir kuruştan yüz on T L'ye yükseltmiş ve tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Aksa Akrilik için hedef fiyatını on bir T L yirmi kuruştan on dört T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Aygaz için hedef fiyatını yüz doksan yedi T L'den yüz seksen T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Doğuş Otomotiv için tavsiyesini endeks altı getiriden endekse paralel getiriye yükseltmiş. Hedef fiyatı da Doğuş Oto için yüz seksen dokuz T L altmış bir kuruş olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Petkim için hedef fiyatı yirmi iki buçuk T L, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak belirlemiş. Yine Gedik Yatırım Pegasus için hedef fiyatı üç yüz elli beş T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak belirlemiş. Yine Gedik Yatırım Kordsa için hedef fiyatını yetmiş beş T L on kuruş, tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak belirlemiş. Yine Gedik Yatırım Galata Wind Enerji için hedef fiyatını kırk bir T L yedi kuruştan otuz yedi buçuk T L'ye, tavsiyesini de endeks üstü getiriden endekse paralel getiriye indirmiş. Yine Gedik Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatını elli üç T L'den kırk iki buçuk T L'ye, tavsiyesini de endeks üstü getiriden endekse paralel getiriye indirmiş arkadaşlar. Yine Yapı Kredi Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatını yirmi dört T L'den yirmi yedi T L'ye yükseltmiş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Evet, hisse değerlendirmeleri de bu şekildeydi. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.